Hoş geldin, ben Sevil. Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş günü gerçekleşecek olan yeni aydan bahsedeceğim ve beraberinde on Haziran iki bin yirmi beş günü Yengeç Burcu'na geçmiş olan Jüpiter'den bahsedeceğim. Jüpiter bir sene boyunca Yengeç Burcu'ndaki seyrine devam ediyor olacak. Fakat yirmi beş Haziran'da gerçekleşecek olan yeni ayda bir bakıyoruz Jüpiter'le kavuşum yapan bir yeni ay yaşanıyor. Yeni ay dört derecede gerçekleşiyor ve Jüpiter de o esnada üç derece Yengeç Burcu'nda olacak. Yani gökyüzünde şöyle bir görsel şölen yaşanacak. Tabii ki bizim kullandığımız programlarda görebileceğimiz bir şölenden bahsediyorum. Canlı olarak ay zaten ışık vermeyecek. Bir süre sonra ışık verir biliyorsunuz yeni ayda. Karanlık olur ay. Güneş, Ay ve Jüpiter yan yana, üçü bir arada duruyor. Öyle bir görsel düşünün. Şimdi yine gökyüzüne geri döndüğümüzde Satürn ve Neptün'le bu yeni ayın kare açı yaptığını görebiliyoruz. Satürn de biliyorsunuz yakın zamanda Satürn ve Neptün yakın zamanda Koç burcuna geçmişti. Bununla ilgili bir kayıt yapmıştım. Dilerseniz dinleyebilirsiniz. Ama yeni aya geri döndüğümüzde yeni aylar yeni başlangıçların zamanıdır denir. Yengeç burcunda gerçekleşen bir yeni aysa ne anlama gelir? Şöyle bir ilişki kurabiliriz bunda. Aileyle olan ilişkiler, ev, yuva ve aidiyet temaları, içsel çocukla bağlantı kurma, yani hani içimizdeki çocukla bağlantı kurma, geçmiş travmalarla yüzleşme ve duygusal güvenliğin inşası. Şimdi burada bir de duyguların saklandığı, korunduğu ve en derin yaraların hissedildiği alan olarak, arketipsel olarak Yengeç Burcu temsil eder bu bölgeyi. Bu yeni ay duyguların bastırılmasını değil de dönüştürülmesini farkına varılarak onun dönüştürülmesi için kullanılabilecek bir yeni ay olarak değerlendirilebilir. Jüpiter ile kavuşum yapması da Jüpiter genişleme, bilgelik, şans, inanç ve böyle koruma gezegenidir. Ve Yengeç burcunda yüceldiği için burada doğasının en güçlü yanlarını ortaya koyabilir. Bu kavuşum duygusal, ailevi ve ruhsal büyümeye cömertçe destek verebilir. Şimdiye dek bastırmış olduğun duyguların varsa artık büyümeli, kendini ifade etmeli ve bu bastırdığın duyguları şifalandırarak ortaya çıkartmanı istiyor olabilir bu yeni ay. Kök aile kalıplarından, yani ailenden gelen köksel o kalıplar zihinsel olur bunlar. Bunları bilinç dışına insanların sorgulayıp yani tekrar iyileştirmesi gibi bir alan sunuyor, bir ortam sağlamak için bu yeni ay gerçekleşiyor olabilir. Yine bu yeni ay terapiye başlamak için, içsel çocukla çalışmak için veya atalarla ilgili bir şifa çalışması yapmak için son derece uygundur. Şimdi bu atalarla ilgili şifa çalışması derken kastettiğim şey aslında biraz daha yüzeysel konular bile olabilir. Yani gidip işte mezar ziyareti yapmak olabilir.
Ya da ne bileyim ataların işte davaları vardır yıllardır süregelen, onların artık neticeyi bulması olabilir gibi gibi. Yani mitolojide Jüpiter Zeus ismiyle anılır ve gökyüzünün ve ilahi düzenin kralı olarak varlığını sürdürmüştür mitolojik anlamda. Ay ise annelik, içgüdüler ve duygusal bedenin temsilcisidir. Şimdi bu yeni ayda tanrısal baba ile kutsal anne arketipi birleşiyor. Bu birleşim duygusal olgunlukla kendini ebeveynlik yapmak, yani artık kendi ebeveynimizin olması dönemi, büyüme dönemi diyelim aslında Jüpiter dönemine. İnsan bedeni içinde insanın artık hani kendi ayakları üstünde durduğu dönem olarak da temsil edilir. İçsel otoriteyi şefkatle kurmak. Burada biraz böyle ailenin baskıcı bir ailemiz varsa ya da baskıcı bir ortamda büyümüşsek o otoritedeki baskının yanına bir şefkat duygusu katmak, katabilmek, katmaya çalışmak. İçimizdeki çocukla beraber bir yetişkin doğurabilmek ama bu yetişkini doğururken de en azından biraz şefkati, biraz anne sıcaklığını, böyle korumacı, güvenlikli alanda tutan bir anne sıcaklığını da dahil edebilmeyi unutmamak. Bu enerjileri yayıyor gibi görünüyor. Bu yeni ay için bunları söyleyebiliriz. Sağlık açısından baktığımda Yengeç Burcu e, astrolojik olarak mideyi, göğüsleri, rahim ve sıvı sistemlerini, kanser, hormonal dengesizlikler ve beslenme, duygusal beslenme ile ilgili noktaları anlatır. Jüpiter'in de burada olması, yani yeni ayda kavuşum yapıyor olması duygularla beden arasındaki ilişkiyi büyütebilir. Bastırılmış duyguların mide ve sinir sistemi üzerinde somut etkileri ortaya çıkabilir. Burada şifa için biraz içsel ve fiziksel iyileşme süreci adına da yeni başlangıçlar yapmak, yani şifalanmak adına da biraz böyle tamam insanın iyileşmesi tabii ki işte belli bir doktor yöneliminde oluşturulan tedavilerle olur ama bunun yanında e, şifayı destekleyecek içsel ruhsal durum da etkilidir. Dolayısıyla ruhsal şifalanmanın da bu dönemde kendini gösterebileceğini anlatıyor olabilir bu yeni ay bize. Jüpiter'in yengeçteki varlığı kolektif düzeyde şu alanlara ışık tutuyor olabilir. İşte toplumsal şefkat, geçmişle yüzleşme, koruma, korunma ihtiyacı, yani insanın içe dönük aidiyet arayan, duygusal anlamda evinde hissetmek isteyen bir yapıya yönelmesi şeklinde kendini gösterebilir. Bu yeni ay için neler önerebilirim? Bir aile büyüğüyle derin bir konuşma yapılabilir. Kendi işte içsel çocukluğumuzda çalışmalar yapılabilir. Evimizde ya da yaşam alanımızda işte temizlik ve yenilenme gerçekleştirilebilir. Beslenmeye, bedenimize önem verilmesi ve yaptığımız yanlışların farkına varıp bunları değiştirmek şeklinde değerlendirilebilir. Günlük tutulabilir, eski fotoğraflar Bakılabilir. Böyle biraz geçmiş yad edilebilir. Biraz nostaljik bir yeni ay olabilir. Bu yeni ay bize kendini beslemeden kimseyi besleyemezsin, duygularını onurlandırmadan büyüyemezsin, geçmişi kutsamadan geleceğe güvenemezsin gibi bir vurgu yapıyor gibi görünüyor ve Jüpiter bu süreçte bize sadece şans değil, duygusal olgunluk yolunda ilahi rehberlik de sunmayı vaat ediyor olabilir. Bu bir büyüme anı ama içten dışa doğru bir büyümekten bahsediyoruz. Yani bizim iç dünyamızın dış dünyada kendi ayaklarında, kendi ayaklarının üstünde durabilecek bir insan olarak varlığımızı sürdürebilmemiz açısından ne kadar önemli olduğunu vurgu yapan bir yeni aydan bahsediyoruz. Şimdi Jüpiter'in Yengeç burcundaki bu süreci, bir yıllık süreci içerisinde daha dediğim gibi on Haziran günü Jüpiter Yengeç burcuna geçti ve yirmi altı, yirmi beş Haziran'da da gerçekleşecek olan bu yeni ay ile beraber bu geçiş taçlandırılıyor ve bu geçişin etkileri bence çok daha baskın bir şekilde hayatımıza zuhur edecektir. Bu nedenle bahsettiğim konularla ilgili hayatınızda nasıl yenilikler olabilir, nasıl değişiklikler, yenilenmeler ya da kendi iç dünyanıza nasıl bir ihtiyaç duyduğunuzu gözlemleyebilirsiniz. Yani sadece bireysel değil, toplumsal düzeyde de dönüşüm sürecini tetikleyebilir. Aile, toplum, kültür değerleri üzerine düşünmek ki zaten bu sene Türkiye'de aile senesi diye anılıyor, öyle biliyorum. E doğru bir dönemde böyle bir sene yapılmış. Bu şekilde de etkisi görülmüş olabilir. Bunun yanında şimdi e, Koç burcundaki Satürn ve Neptün'le kare açı yapıyor olması ki burada biraz uzak açı yapıyor aslında. Şimdi kare açılar bir gezegenin ya da bir burcun kendi potansiyelinin daha çok negatif tarafını ortaya çıkartmasını vurgular genelde. Yengeç burcunun negatif tarafı biraz korkaklık verir. Aslında insanda korkaklık böyle sinip sinsi sinsi böyle gizlendiği yerden işler çevirmek şeklinde kendini gösterir. Onun için sinsi insanlar hayatlarımızda bir şekilde ortaya çıkabilir bu dönemde de. Negatif olarak bunu görebiliyorum sadece. Onun dışında güzel, böyle ailevi, sıcak bir yeni ay olarak kendini göstermekte. Onun için iyi bir Haziran geçirmenizi destekleyecek bir yeni ay olmasını dilerim. Tabii ki dilerseniz bu yeni ay sizin haritanızda nasıl etki edecek? Bu haritanızın hangi gezegenlerine açı yapıyor ve hangi noktalar sizin bireysel haritanızda tetiklenir? Bunlarla ilgili merakınız varsa bana Instagram sayfamdan yazabilir, mesaj atabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.